Temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi oranında kaldı.
Türkiye'de ise yüzde Türkiye Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar değerli takipçiler. Ben Havva Satılmış. Gündem yoğun.
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur.
İlk olarak bir mizah dergisi okumakla başladım.
Canlı yayınlarımızda paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla dokuz kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. <laughs> Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi oranında kaldı.
Türkiye'de ise yüzde Türkiye Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.
Toprak yatırımcısı Havva Satılmış ile manşet arasını sunar.
Afyonşehir stüdyolarından herkese merhabalar. Değerli izleyenler, ben Havva Satılmış, günlerden iki Nisan Çarşamba. Harika geçen bir e, bayramı arkada bıraktık. Bugün yeniden sizlerleyiz. Efendim, gazete manşetlerini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Haber sitelerindeki sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. İlk olarak Afyonşehir haber sitesindeki gelişmelerle başlıyoruz. Herkesin geçmiş Ramazan bayramı yeniden mübarek olsun inşallah. Efendim, Afyonşehir, e, Yasan, hadi bay bay Volkan diye bir haber paylaşmış. Eski Kent Konseyi Başkanı Şemsettin Yasan'ın Volkan Konak'ın ölümünden sonra yaptığı paylaşım tepki aldı diyor Afyonşehir. Bakalım paylaşıma. Sanatçı Volkan Konak Kıbrıs konserinde sahnede fenalaşarak yere yığıldı. Kaldırıldığı hastanede kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Eski Kent Konseyi Başkanı Şemsettin Yasan ise sosyal medya hesabı üzerinden nasıl yaşarsanız o şekilde ölürsünüz. Konak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan nefret ederdi. Sayın Cumhurbaşkanı'nı değil, ömrü tüm Müslümanlarla mücadele etmekle geçti. Ne diyelim? O da onun inancıydı ama herkes gibi o da fani dünyadan göçüp gitti. Bazen de kendi kendime belki bizler İslam'ı güzel bir şekilde atlatmış olsaydık hak ehli olabilirdi, İslam'la şereflendirirdi diye düşündüğüm çok oldu, yapamadık. Olmadı, olmadı, nasip olmadı. Zamanı geldi, her fani gibi hak vaki buldu. Her ne kadar inanmasa da, inkar edip Müslümanlardan nefret etse de hesap zamanı geldi ve sorgu başladı. Yani adam öldü, mefta oldu artık. Hayatı bu alemde, krallık devri bitti. Bu durumda şeklinde e, oldukça amiyane ifadelerle bir paylaşımda bulunmuş. Paylaşıma elbette tepki yağmış.
Yasanın paylaşımının ardından ölünün arkasından konuşulmaz, dünya yaşantısı bizi ilgilendirmez, görüşü kişiliği kimseyi ilgilendirmez, sevenlerine başsağlığı dileyip geçin, ölmüş adamın arkasından yazılanlara bakın, dini siyasi görüşünü yargılamak bize düşmez, hesabını Allah'a verecek, ölünün arkasından konuşulmaz gibi tepkiler verildi. Şemsettin Yasan paylaşımında kullan- kullandığı ifadelerden dolayı tepki çekti demiş. Tepki çeker elbette. Efendim devam ediyoruz Afyonşehir'deki gelişmelerle. Akaryakıt fiyatlarına zam geliyor. Benzin grubunda gelecek hafta kesinleşen ancak pompa fiyatına yansımayan zam sonrası litre fiyatında iki lira elli kuruş artış olacakmış. Fiyat artışı üç Nisan'dan itibaren geçerli olacakmış. Yani yarından itibaren. Bir başka haber, Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mustafa Kayhan trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Mustafa Kayhan'a Allah'tan rahmet, ailesine de başsağlığı diliyoruz. Devam edelim. Totem tabelasına çarpan otomobil sürücüsü yaşamını yitirdi demiş. Bir başka haberde Afyonşehir. Devam edelim. İkinci el araç ve konut satışında yeni dönem elektronik ilan doğrulama sistemi uygulamada. Bugünden itibaren ikinci el araç ve konut satışlarında önemli bir değişiklik uygulanmaya başlanıyor. Ticaret Bakanlığı'nın hayata geçirdiği elektronik ilan doğrulama sistemi özellikle emlak ve araç ilanları için zorunlu hale geldi. Bu düzenleme alıcı ve satıcı arasındaki güveni artırmayı ve ilanların doğruluğunu sağlamayı hedefliyor. Bakalım. Şubat ayında başlatılan bu sistem galericiler için yeni düzenlemeler getirdi. Daha önce araç satışlarında bir yetki belgesi zorunluluğu getirilmişti ve galericiler bu belgeyi alabilmek için bir Nisan'a kadar süre tanınmıştı. Bugünden itibaren galericiler sadece iki bin yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş model yıllarına ait taşıtlar için yetki belgesi alarak satış yapabilecekler, ancak tüm taşıt ilanları için bu zorunluluk iki Haziran itibarıyla geçerli olacakmış. Sadece yetkililer satış yapabilecek, konut satışı için de yeni kurallar geçerliymiş. Emlak sektöründe de benzer bir düzenleme uygulanıyor. bir Ocak'tan itibaren kiralık ilanlar için zorunlu hale gelen elektronik ilan doğrulama sistemi yedi Nisan itibarıyla satılık ilanları için de geçerli olacak diyor. Peynir, zeytin dükkan kirasından daha pahalı diye bir haber var. Şuhut Belediyesi'ne ait iki yüz on dokuz taşınmazın kiraları ile ilgili ufak anlaşmazlıklar tatlıya bağlandı mı? Esnafın karşı çıktığı kira zammına Başkan Özaşkın hayır haksızlık demişti. seksen beş, iki yüz, dört yüz T L olan dükkan kiralarında son durum ne? Bakalım ne olmuş?
Şuhut Belediyesi'ne ait olan iki yüz on dokuz adet taşınmazın geçmiş zamanlarda kiraya verildiğini söyleyen Özaşkın, biz geldikten sonra gelir kaynaklarımızı düzenlememiz gerekiyordu. Geliri gideri ne bir muhasebeci tutmamız gerekiyordu. iki yüz on dokuz adet iş yerinden gelen kira geliri dört yüz bin T L civarında. Bunlar da düzenlemeye gidelim diye bir çalışma yaptık. İş yerinin cephesi, metrekaresi, bulunduğu kat, konum gibi etkenler ile bir çalışma yaptık. Bundan sonra da esnafımızla görüştük ama esnaflarımız götürdüğümüz teklifi kabul etmedi. Hatta bu bir zulümdür diye kızdılar. Çoluk çocuğumuz var dediler. Arkamızdan hakaretler, küfürler ettiler. Topluca gelir baskı kurmak istediler. yirmi yirmi beş senedir kiracı olan esnafımız dükkanı kendi malı gibi görüyor. Çıkmak veya kirayı artırmak istemiyor. Değerli vatandaşlarımız bunlar. Beytülmal bunlar da tüy bitmedik yetimin hakkı var. Bu iki yüz on dokuz dükkanın on üç tanesinin aylık kirası seksen beş T L. seksen beş T L. Bu iki yüz on dokuz dükkanın on üç tanesinin aylık kirası. kırk üç tane dükkanın aylık kirası iki yüz T L. yüz yetmiş tane dükkanın aylık kirası dört yüz T L. Ben Şuhut halkının malını korumak için geldim. Bu duruma düzenleme getirmemiz gerekiyor. Bu Beytülmal bana emanet edildi, edildi. iki yüz T L'ye olmaz, sen iki yüz T L'ye duracaksan yanındaki yirmi bin T L'ye duracak. Bu hak değildir ifadelerini kullanarak Şuhut'ta bazı esnafların kira artışına olumlu bakmadığını söylemişti. Başkan Özaşkın'ın Ocak ayında yaptığı paylaşımın ardından Şuhut Belediyesi'ne ait iki yüz on dokuz taşınmazın kira akıbetinin ne olduğu kamuoyu tarafından merak ediliyor. Biz de merak ettik. İnşallah en kısa sürede paylaşılır. iki yüz lirada dükkan kirası gerçekten bir kilo peynir parası bile değil. Menfez duvarına çarpan kamyonette dört kişi yaralandı diyor bir başka haberde Afyonşehir Çay ilçesinde. Odak'la devam edelim. Odak'taki bir haberle iki Nisan'da Türkiye'de ne oldu? İşte tarihe geçen olaylar. iki Nisan'da neler olmuş bakalım. iki Nisan tarihte iz bırakan pek çok önemli olayın yaşandığı bir gün. Bugün Türkiye tarihinde gerçekleşen dikkat çekici olaylar tarihe damgasını vurdu. Peki iki Nisan'da hangi önemli gelişmeler yaşandı? İşte bu özel günde kaydedilen tarihi anlar. bin dört yüz elli üç Fatih'in büyük hamlesi, bin dokuz yüz on sekiz Van ve Muradiye'de geri çekilme, kırk sekizde Sabahattin Ali'nin ölümü, kırk sekizde Ankara Opera sahnesi açılmış. Yine kırk sekizde Türkiye'nin ilk demiryolu feribotu hizmete girmiş, ellide Türkiye Kore Savaşı'na asker göndermeye karar vermiş iki Nisan'da. Yine elli yılında Nazım Hikmet için af çağrısı yapılmış, altmışta İnönü'nün treni durdurulmuş, altmış beşte Türkiye'nin Kıbrıs talebi reddedilmiş, altmış sekizde İTÜ'de öğrenci işgali başlamış, yetmiş birde TÜSİAD'ın doğuşu, yetmiş altı Türkiye'nin ilk turizm kurultayı, yetmiş altıda Doğu Beyazıt'ta deprem yetmiş yedide kan davası cinayeti, seksende Türkiye'de siyasi gerilim, seksen dörtte K K T C'de çok partili siyasi hayata geçiş, seksen yedide Türkiye, İran ve Pakistan'dan ortak uydu kararı, iki bin birde Salih Mirzabeyoğlu'na idam cezası verilmiş, iki bin üçte Sinan Paşa üssü kapatılmış, iki bin onda ilk tam yüz nakli için onay çıktı. yirmi üçte yapay zeka destekli arama kurtarma sistemleri tanıtılmış iki Nisan iki bin yirmi üçte. Efendim devam ediyoruz odaktaki gelişmelerle. Boykot çağrılarına ilişkin resen soruşturma başlatıldı diyor. Öncesinde bir habere bakalım. Neyse buradan devam edelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı halkı kin ve düşmanlığa tahrik eden boykot çağrılarına yönelik resen soruşturma başlattı. Soruşturma ayrımcı söylemler ve buna bağlı şiddet eylemlerini kapsıyor diyor Odak. Devam edelim. Başsavcılıktan yapılan açıklamada bir süredir geleneksel ve sosyal medya yayın organlarında halkın bir kesiminin ekonomik etkinlikte bulunmasını engellemeye yönelik kamuoyunda boykot çağrıları olarak bilinen ayrıştırıcı söylemler ve bu söylemleri yayan kişilerle ilgili resen soruşturma başlatıldığı bildirildi. Açıklamada soruşturmanın nefret ve ayrımcılık ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlarından açıldığı belirtildi. Öte yandan yapılan çağrılar üzerine bazı iş yerlerine yönelik fiziksel ve sözlü şiddet eylemlerine ilişkin soruşturmaların da bu soruşturmayla birleşti, birleştirildiği kaydedilmiş. Devam edelim. Boykot kararı sonrası borsa nasıl tepki verdi? C H P lideri Özgür Özel'in açıkladığı boykot kararı sonrası gözler Borsa İstanbul'a çevrildi. Peki borsa güne nasıl başladı? Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi haftaya yüzde sıfır virgül elli beş düşüşle dokuz bin altı yüz altı virgül otuz yedi puandan başladı. Açılışta BIST yüz endeksi önceki kapanışa göre elli üç virgül on puan ve yüzde sıfır virgül elli beş azalışla dokuz bin altı yüz altı puana indi diyor. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül elli dört, holding endeksi yüzde sıfır virgül altmış beş değer kaybetmiş. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran yüzde bir virgül yetmiş beş yetmiş dokuz ile spor, en fazla kaybettiren yüzde sıfır virgül seksen üç ile finansal kiralama factoring olmuş. Borsa yine düşüşte. Efendim devam ediyoruz Gazete üçteki gelişmelerle. Dev derbinin hakemi belli oldu demiş Gazete üç. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanacak Derbi hakem Cihan Aydın yönetecek. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu iki Nisan Çarşamba günü gerçekleşecek bu önemli karşılaşmanın hakeminin Cihan Aydın olduğunu açıkladı. Çeyrek finaldeki maçlar tek maç üzerinden oynanacak ve kazanan ekipler yarı finale yükselecek. İşte Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalindeki diğer eşleşmelerin hakemleri. Fenerbahçe Galatasaray Cihan Aydın, Trabzonspor Bodrum Futbol Kulübü Zorbay Küçük, Beşiktaş Göztepe Atilla Karaoğlan, Konyaspor İskenderunspor Ozan Ergün olacakmış. Devam edelim Gazete üçteki gelişmelerle. M H P ve DEM Parti arasında ilk defa bayramlaşma gerçekleştirildi. M H P ve DEM Parti, Devlet Bahçeli'nin terörsüz Türkiye çağrısının ardından gerçekleştirdikleri ilk görüşme sonrası Ramazan Bayramı'nda Ankara'da ilk kez bayramlaştı. Bu buluşma Türk siyasetinde farklı siyasi partilerin yakınlaşabileceğine dair önemli bir örnek oldu, diyor Gazete üç. T S K'dan ihraç edilen beş teğmen geri dönmek için hukuki süreç başlattı demiş Gazete üç. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen beş teğmen görevlerine geri dönmek için hukuki sürecini başlattı. Ebru Eroğlu ve İzzet Talip Akarsu, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu tarafından verilen ihraç kararının iptali için Ankara İdare Mahkemesi'ne başvurdu. Böylece daha önce dava açan Serhat Dündar, Batuhan Gazi Kılıç ve Deniz Demirtaş ile birlikte T S K'dan ihraç edilen toplam beş teğmen geri dönme talebiyle hukuki süreci başlatmış oldu. Bu gelişmeyle birlikte T S K'dan ihraç edilen toplam beş teğmen hukuki yollarla görevlerine geri dönmeyi hedefliyor. Dava süreci devam etmekte olup mahkemenin vereceği karar merakla bekleniyor. Biz de merakla bekliyoruz. İnşallah mahkeme en güzel kararı verir. Değerli teğmenlerimiz görevlerine yeniden gelir diyelim. Efendim manşet arasının sonuna geldik. Hoşçakalın. Paylaşacağız. Terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla dokuz kişi polis tarafından gözaltına alındı. Mutlaka izlenmeli. Ben biraz izlemiş olabilirim. <laughs> Kaçak göçek. Sayın Erbakan'la sık sık temas halindesiniz değil mi?
Partilerin birleşmeme diye bir söz konusu olamaz yani.
Dünya genelinde yüzde yirmi beş, Türkiye genelinde ise yüzde yirmi oranında kaldı.
Türkiye'de ise yüzde Türkiye Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Burcu Hanım için aynı şey geçerli. Ortak paydamız Afyonkarahisar.